Haluk!
Hadi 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 hadi.
Bir şey söyleyeceğim. Herkes bir dursun. Durun.
Ne var Haluk? Hastaneye gitmem lazım.
Sus. Emine, içeri git ve yemekleri getir. Şimdi anlayacağız bakalım neler olup bitiyor.
Ya geçti gibi benim yani şey oldu. <clears throat> O zaman şey yapalım. Evet.
Geç
Yemek şey...
Emine hadi.
Allah'ım yarabbim sen yardım et bize. Yardım et.
Emine.
Amanin.
Bu ne?
Brokoli.
Brokoli mi? Kuzu incik nerede?
Ay aklıma şey geldi. Yılmaz Erdoğan'ın çok güzel bir esprisi vardır. Biz bu işleri brokoli çok oldu.
Ay yürü yürü eyvallah.
Kuzu incik nerede?
Aç sokak köpeklerine verdik.
Pardon, yanlış mı duyuyorum? Aç sokak köpeklerine mi verdin?
Evet. Aç sokak köpeklerine verdim. Öyle gerekti. Ben de verdim. Kusura bakma, bu akşam brokoli yiyeceksin.
Damat, yani brokoli çok sağlıklı bir yiyecektir. Benim doktor arkadaşım özellikle tavsiye etti.
Tabii ya. Kemal abi doğru söylüyor Haluk. Vallahi doğru yani. E, kanserin bir numaralı düşmanı brokoli. Vallahi billahi bana bu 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 koy, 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 koy. En çok bana koy vallahi. Ben bayılırım brokoliye ya.
Aa,
Ay, en güzel şey canım. Allah Allah.
Hayır!
Öğrendi Kadriye anne.
Haydi hayırlısı bakalım.
İş bitti abi.
Geçmiş olsun. Penaltılara kalmadı. Uzatmalarda Meltem Hanım altın golü attı.
Haluk'cum, sana ben bir yumurta yapayım mı? Hı?
Hayır.
Makarna yapayım.
Hayır.
Hayır, yani benim anlamadığım, etleri biz yeseydik, kemikleri köpeklere verseydin. Niye hepsini veriyorsun?
Haklısın. Yani ne desen haklısın. Hata yaptım. Ama yani o çocuklar öyle gelip de ne olur ne olur diye gözümün içine bakınca dayanamadım. Böyle bir anda coştum, veriverdim tencerenin hepsini. Özür dilerim. Ama yani konu sokak hayvanları olunca, bir de onlar öyle aç olunca, hele bir de o küçük kızlar gelince, bir de gözümün içine bakınca dayanamadım. Ben sana bir kıymalı makarna yapsam barışır mıyız?
Ben yapayım Meltem Hanım.
Özür dilerim.
Vallahi bu arada hakikaten seni yürekten tebrik ederim Haluk. Yani sokak hayvanları için yaptığım bu özel ve güzel şeyi yani hayvanseverler asla unutmayacak. Seninle gurur duyuyoruz kardeşim.
Tuna bak, şu anda çok gerginim. Ben açken ne söylediğimi, ne yaptığımı bilemeyebilirim. O yüzden ben sizin yerinizde olsam, ben doyana kadar böyle sessiz, sakin bir şekilde otururum.
Tıp.
Aman tamam tıp.
Ana İrem arıyor. Alo.
Haluk Bey?
Evet.
Haluk Bey, yemeğinizi sokak hayvanlarıyla paylaşmışsınız.
Ana sen nereden biliyorsun?
Sosyal medyaya düşmüş Haluk Bey. Şükrü Bey'in karısı Hatice paylaşmış. Sizin için yemeğini paylaşan adam etiketini başlatmış.
Benim için mi?
Evet, sizinle gurur duyuyoruz Haluk Bey. Sizi çok seviyoruz. Böyle giderse kesin T T olursunuz bu akşam.
Ne olurum?
T T. İyi akşamlar.
Böyle giderse T T olurmuşum.
Hmm.
E olursun tabii damat. Yani kırmızı et zararlı. Titi olursun ya. Doktor arkadaşım söyledi ya.
Tabii. Kemal abi doğru söylüyor.
Ne? Ne?
Şöyle açıklayayım. T T demek gündem olmak demek. Yani herkesin senden bahsediyor olduğunu gösteriyor. T T de diyorlar ama yani.
Trend topic.
Evet.
Ya ben T T M T olmak istemiyorum. Ben kuzu incik yemek istiyorum.
Haluk desene sen K I olmak istiyorsun. <laughs> <laughs> Yani kuzu incik.
Evet. Haluk'un kıymalı makarnası hazır. Tam sevdiğin gibi. Az haşlanmış. Al dente. Başka isteyen varsa getirebilirim.
Ha ben de
Ben biraz...
Hayır, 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 hayır.
isteyebilirim.
Siz bu küçük ağaçları yiyeceksiniz. Çok faydalıymış ya. Hadi buyurun, afiyet olsun.
Evet Haluk. Yemek yedin, normal insan seviyesine geldin. Şimdi yavaş yavaş daha önemli şeylerden konuşabiliriz.
Yemek yemekten daha önemli ne olabilir ki?
Ben sana söyleyeyim. Orçun aşık.
Ne? Ne? Ne demek ya? Öyle Orçun aşık ne demek Gönül?
Ne var bunda?
TEOG yılı Haluk, TEOG yılı.
Olsun.
Olamaz.
Olur mu öyle şey Haluk? TEOG yılında ne demek aşık olmak ne demek? Böyle bir saçmalık olur mu? Sınav yılı bu yıl.
E, mevzuat ne diyor?
Ha?
Ne mevzuatı?
Milli Eğitim Bakanlığı mevzuatı. Mutlaka daha önce böyle bir konuda yayınlanmış bir genelge vardır. Veyahut da yargı kararlarına bakalım.
Tatlımız birazdan hazır.
Ay ne şanslısın Haluk. Çok becerikli karın var.
Hmm, ben de çok şanslıyım. Kocam az önce T T oldu. Yemeğini paylaşan adam.
Paylaşmadım ki. Hepsini onlar yedi.
Ay arkadaşlar bırakın şimdi Haluk'un T T olmasını filan. Yani daha konuşmamız gereken çok önemli bir şey var. Ben bu Orçun'la ilgili ne yapacağım? Ne olur bir fikri olan varsa söylesin bana.
Var.
Evet.
Ümit Besen dinlesin.
Bir şey söylerdim ama sana. Neyse.
Gönül, yapacak bir şey yok. Bırakacaksın, aşkını yaşayacak.
Ay Meltemciğim öyle deme ama yani.
Kemal abi, sen gençken hiç aşık oldun mu?
Öyle bir aşık oldum ki müzeye.
Hmm. Babam.
Ben de hatırlıyorum biliyor musun Kemal abi? Ah.
Sen bayağı aşık olmuştun galiba Tuna.
Ha?
Hı?
Hayır. Yani ben o şey açıdan demedim Gönül onu. Yani yani hani hatır yani sen hatır yani benim böyle şu an yani sanki ola, yani yok öyle bir şey.
Ne açıdan dedin?
Bir şey olmaz.
Ne bir şey olmaz.
Betona diyorum, bir şey olmaz.
Ya arkadaşlar siz olayın ciddiyetini anlamadınız galiba. Ben size sormadan bir şey yapmayayım dedim. O yüzden fikrinizi almak üzere burada konuşmayı açtım. Yok ben interneti de telefonu da bitiriyorum.
Ay, Gönül.
Bitti. Yok.
Bir işe yaramaz ki.
Niye?
E beton bu. Nasılsa bir yolunu bulacak.
Pardon? O betonsa ben de gönülüm. Bak yine aklıma geldi, sinirim tepeme çıktı. Gideceğim bu telefonunu alacağım bunun elinden. Kalk, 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 kalk Tuna. Kalk gidiyoruz. Kusura bakmayın. İyi akşamlar. Tatlı falan da yemedik ama yarın yeriz artık Meltemciğim. Yani çok, bak çok sinirlendim yine.
Hadi görüşürüz. Hadi Meltem görüşürüz.
Hay Allah ya.
Aç kapıyı Tuna.
Gönül sakin, sakin.
Tamam tamam hadi. Hadi görüşürüz.
Hadi.
Bunların işi de zor ya.
Meltem.
Efendim?
Bak ben adam gibi bardak istiyorum. İnce belli bardak istiyorum. Kahve işi. Böyle ufak kahvelerde olur ya incecik belli böyle.
Ya Haluk'cum bardaklarım son derece güzel.
Ben ince belli bardak istiyorum. Çayı içtiğimi anlamak istiyorum. Ben bunlarda çay içtiğim zaman çay içtiğimi anlamıyorum.
Tamam Haluk uzatma tamam. Bir...
İnce belli bardak istiyorum. Kahve işi.
Tamam sana ince bel ta, kahve işi bir tane alacağım buraya koyacağım. Sen onunla içeceğim biz gene bu bardaklarla içeceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.